Bir hadis-i şerifte Bediüzzaman Hazretleri'nin Hz. Mehdi aleyhisselama zemin hazırlamasına işaret edilmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde Hz. Mehdi aleyhisselamın zuhurundan önce doğu tarafından çıkacak ve Hz. Mehdi aleyhisselama zemin hazırlayacak bir kişiyi haber vermektedir. Doğu tarafından bir takım insanlar çıkıp Hz. Mehdi'nin saltanatını hazırlayacaklardır. Bilindiği üzere Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri Bitlis'in Nurs köyünde doğmuştur. Doğu Anadolu bölgesinin çeşitli medreselerinde eğitim almış, ilk gençlik yıllarını Doğu Anadolu'da geçirmiştir. Vefatına yakın memleketine dönmek istemiş ve Şanlıurfa'da Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Üstadımızın Risale-i Nur'da Mehdiyet hakkında verdiği en önemli bilgilerden biri ise tıpkı hadiste ifade edildiği gibi kendisinin Hz. Mehdi aleyhisselama zemin hazırlayan bir öncü olduğudur. Senin şu aciz ve fakir ve hiç ender hiç olan kardeşin, bin derece haddimin fevkinde olarak kendimi o gelecek adam Hz. Mehdi aleyhisselam olduğumu iddia edemem, hiçbir cihette liyakatim yoktur. Fakat o ileride gelecek acip şahsın Hz. Mehdi aleyhisselamın bir hizmetkarı, yani Hz. Mehdi aleyhisselamın hizmetinde olan bir şahıs olduğumu ve ona Hz. Mehdi aleyhisselama yer hazır edecek bir dümdarı, zemin hazırlayacak bir öncüsü ve o büyük kumandanın, bütün İslam aleminin kumandanı olan Hz. Mehdi aleyhisselamın piştar bir neferi, öncü bir askeri olduğumu zannediyorum. Ve ondandır ki sen de yazılan şeylerden o acip kokusunu aldın. Hadiste dikkat çeken ifadelerden biri de saltanattır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğudan çıkacak olan zatın Hz. Mehdi aleyhisselamın saltanatına, yani tüm İslam aleminin manevi lideri olmasına zemin hazırlayacağını bildirmektedir. Bediüzzaman Hazretleri de Risale-i Nur'da ahir zamanın büyük Mehdi'sinin yerine getireceği vazifeleri sayarken Hz. Mehdi aleyhisselamın saltanat, siyaset ve diyanet alemlerinde üç büyük vazifesi olacağını söylemektedir. Bu ayrı ayrı rivayetlerin bir tevili, açıklaması şudur ki, Büyük Mehdi'nin çok vazifeleri var ve siyaset aleminde, diyanet aleminde, saltanat aleminde, mücadele alemindeki çok dairelerde icraatları olduğu gibi. Yani Bediüzzaman Hazretleri, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın hem siyaset, hem diyanet, hem de saltanat alanında mehdilik yapacağını ifade etmektedir.
Dolayısıyla üstadımız aynen hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin belirttiği şekilde Hz. Mehdi aleyhisselama zemin hazırlarken Hz. Mehdi aleyhisselamın saltanatına, yani bütün Türk İslam aleminin manevi önderi olmasına zemin hazırlamıştır.
Doğu tarafından bir takım insanlar çıkıp Hazreti Mehdi'nin saltanatını hazırlayacaklardır. Bediüzzaman ne diyor? Mehdi'ye zemin hazırlıyorum diyor. Bir de diyor ki siyaset, diyanet ve saltanat aleminde diyor Mehdi. Üç görev yapacak. Hadiste ne diyor? Hazreti Mehdi'nin saltanatını hazırlayacaktır diyor.
Maşallah.
Bediüzzaman ne diyor? Ben ona, onun saltanatına zemin hazırlıyorum diyor. Ortam hazırlıyorum diyor. Siyaset, diyanet ve saltanat aleminde hizmet edecek diyor. Bediüzzaman dediğini aynısını Peygamberimiz söylemiş. Peygamberimizin sözünün aynısını da Bediüzzaman söylemiş. Çünkü hadislerden alarak konuşuyor Bediüzzaman.